Evet, selamun aleyküm değerli takipçilerim. Kafa Topu 2'de yeni bir video ile karşınızdayım. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Videonun başlığından ve kapak görselinden gördüğünüz gibi oyunda yenilikler, değişiklikler var. Dünden beri zaten sağ olsun beni seven kardeşlerim bana yazıyor ama yazarken de serzenişlerde bulunuyorlar abi. Hani sanki dersin ki oyunun hissedarı ortağı benim. <laughs> Yeni karakterleri ben getirdim. Oyunda bu değişiklikleri ben yaptım. Oyunda bayağı bir değişiklik olmuş. Bu arada tabanca hesabındayız. Bizim Gökhan'ın hesabında. Gökhan'a da buradan selam olsun. Abi oyunda bundan önceki sinemaya giren vizyonda olan filmin aynısını izliyoruz. Gene bildiğim kadarıyla, yani bana anlatılanlar ve benim gördüklerimi daha öncesinde biraz videoya girmeden önce bir oyuna girdim. Şöyle bir baktım ettim. Bir kere her şeyden önce oyunda yeni destanslara geçmeden önce şunu söyleyeyim. Zümrüt olayı kalkmış abi. Yani bu zümrüt kalkmış ama hesaplara yansıyan herhangi bir şey yok. Bunun bence mantıklı bir açıklaması olması lazım. İnsanlar buradaki zümrütleri zamanında parayla satın aldı vesaire. İnsanların hesabında 50K, 40K, 100K zümrüt olanlar vardı. Bunları elmasa, yeşil paraya bir yere çevirmesi lazım Masamo'nun. Bununla alakalı hiçbir hamle yapmamış. Onun haricinde destansı karakterlerin güçleri düşürülmüş. Orada da işte malum bundan önce de biz aynı hikayeyi dinlemiştik Masamo'dan. Denge değişikliği yapmışlar. Güya işte burada demişler ki işte karakter kartları daha iyi falan, yeniden dengelendi bilmem ne. Yeniden dengelendi olayını geç. Yani işte yeniden karakterler getiriyorsun. Onları 200 güçlerine dayandırıyorsun. Bunları düşürüyorsun falan. Yani aynı hikaye devam ediyor ama tabii oyunu oynandığı sürece tabii doğal olarak Masamo'da kendi tarafından bakıyor. Dünden beri bana abi işte video çek, işte Masamo'ya bu konuda bir şeyler söyle falan. Hani ben söylediğim zaman sanki ne olacaksa, yani Masamo zaten senelerden beri aynı döngü içerisinde devam ediyor. Yani burada benim çok yapacağım bir şey yok ama tabii yapılanlar doğru mu? Yani burada olay tamamen artı 20 slotları satmaya ve tamamen casus antrenöre insanların rağbet etmesine yönelik hamleler bunlar. Yeni karakterlere gelecek olursak, yeni karakterlerle alakalı şöyle sizden önce, yani sizden önce derken videoya girmeden önce şöyle bir baktım ettim. Yani tabii çok böyle olumsuz vesaire konuşmak da istemiyorum ama yani direkt sonradan söyleyeceğimi önceden söyleyeyim. Abi ben görsel açıdan karakterlerin hiçbirini, bak ayırt etmeden söylüyorum, hiçbirini beğenmedim. Yani gene böyle çok robotsu, işte Japonya'nın şeylerinden esinlenmişler. Uzak Doğu'dan vesaire. Yani bilmiyorum, görselleri falan böyle çok aşırı karışık. Yani bu oyunda gene benim şahsi fikrim, yani gene bu Zeus'un hani bir görseli var. Onun haricinde ne bileyim işte Kratos'un bir görseli var. Yani Anubis gene bir görseli var abi. Bunlar yine ne bileyim bir şeye benziyor falan. Yani diğerleri zaten bu şeyle alakalı, bu pençe ayakkabıyla alakalı bu tasarlayanın nasıl bir şeyi varsa ne diyeyim, ayak feşisti mi diyeyim, ne diyeyim artık. Yani nasıl bir pençe ayakla alakalı nasıl bir feşisti varsa bu adamın, abi pençe ayakkabıdan başka bir şey üretmiyor. Yani ya pençe ayakkabı ya böyle çıplak ayakkabı, bu tarz şeyler üretiyor. Yani böyle bir orijinal bir krampon, ne bileyim yani futbol ya adı o da yani kafa topu futbolla alakalı ya. Hani böyle bu tarz şeyler üretmiyorlar. Şöyle karakterleri inceleyelim. Bu karakterin ismi neymiş? Kitsune. Yani şunun önce şöyle bir görseline bakayım. Yani bunun görseli çok karışık. Yani buna benzer bir dünya zaten bu oyunda bu karakterlerden var. Yani çok böyle aman aman farklı bir şey değil. Buna benzer çok karakter var zaten bu oyunda. Çok karman çorman, salı pazarı gibi abi. Bilmiyorum, ben beğenmedim. Tabii bu zevk işi, yani beğenen olur olmaz. Ben sadece kendi düşüncelerimi söylüyorum. Bu karakterin normalde hiç açılmamış halindeki şeye göre, bir saniye şuradan telefonumda bir şey geldi, ona bir bakayım önce. Başlangıç olarak bu karakter hız odaklı. Yani şuradan da zaten görüyorsunuz 96 direkt hızla başlamış. Yani bir karakterin bence hızı ve zıplaması odaklı başlıyorsa o karakter bence çok mantıklı değil. Benim geçmişten oyundan edindiğim tecrübelere istinaden söylüyorum. Zaten bu karakter işte gene işte bu Zeus, Kratos, Anubis bunların çok daha altında bir karakter. Yani ortalama yani şu bölgelerde falan bir karakter. Yani bu Hathor, Mator falan işte bunlara yakın bir karakter. Onun haricinde şuna gelelim. Bu neymiş? Tatsu. Yani gene bu köpeklerle, aslanlarla alakalı böyle bir karakter. Buna zaten çok benzer. Yani buna çok benzer mesela şurada şey vardı. Neredeydi? Şu. Ya bunun onun arasında ne fark var abi Cerberus'la? Yani iki dişleri uzamış, iki kulakları bilmem ne olmuş. Yani çok aralarında bir fark yok. Yani baktığın zaman hemen hemen aynı. Şöyle 7 seviye haline bakalım. 7 seviye halinde de şöyle kırmızılara bürünmüş. Gene klasik abi pençelerle, kartal pençesi mi dersin ne dersin, öyle bir ayakkabı. Forma zaten ona benzer bir forma vardı.
Yani renk konsepti falan biraz değişik. Hani diğer eski karakterlerle biraz farklılığı var. Yani işte biraz ederi var diyeyim yani. Bunun mesela şeylerine bakalım. Bak bu karakter başlangıç anlamında mantıklı. Yani direkt boyutla başlamış. 108 boyut. Doğal olarak bu karakter 7 seviyeye geldiği zaman mantıklı bir hale gelebilir. Boyut ve şut odaklı. 94'te şut koymuş. Doğal olarak bu 7 seviye olduğu zaman buna işte artı boyutları 20'leri işte ne bileyim casus antrenörü vesaire koyduğun zaman bu karakterin boyut ve şutu güzel olur. Karakter mantıklı. Görsel açıdan oynayanı, göz zevkini tatmin eder etmez. O dediğim gibi tartışılır. Ama ben çok böyle aman aman beğenmedim. Diğer karakterimiz neymiş? Wukong. Wukong karakteri zıplama odaklı. Abi bu karakter oynanmaz, ben size söyleyeyim. Yani direkt zıplama odaklı karakter bence çok doğru bir karakter değil. Yani oynanmaz gibi geliyor bana. Bunun zaten görseli çok kötü abi ya. Bu nedir Allah aşkına ya? Yok, bu karakteri hiç beğenmedim abi. Hiç beğenmedim. Yani görseli falan da çok kötü. Forma buna çok benzer bir forma var zaten. Yok abi, bu karakter olmaz. Fujin. Bunda da şut odaklı yapmış. Şuttan sonra da boyuta odaklanmış. Bunun da gene götürüsü var. İsmi Fujin. İsmi de güzel değil abi. İsmini de beğenmedim. Şöyle görseline bakalım. Bu nasıl bir gözlük? Bu nasıl bir ayakkabıdır Allah için ya? <laughs> Yok abi. Bunun da görselini beğenmedim. Bunu da geç. Kuzenbo. Bunda da hız odaklı. Hızını direkt 132'den başlamış abi. Yani diğer zıplama, şut ve boyut çok aşağıda. Hızı çok fazla. Bu karaktere hakimiyet noktasında çok zor hakim olursunuz. Şey anlamında, FPS anlamında çok yüksek FPS almanız lazım ki karakter biraz daha stabil olsun. Onun haricinde düşük FPS'te bu oyunu bunu oynayamazsınız abi. Bunun bu arada kart seviyesi de yüksek. Slot seviyesi de 17. Diğerlerinde yanlış bilmiyorsam 13, 14, 15 diye gidiyor. 16, 17. Bu Kuzenbo bu oyundaki karşılığı işte Kratos. Hani hep böyle altılı paket halinde getiriyorlar ya. Kratos'la eşdeğer bu karakter. Kızıl Kılıç'la eşdeğer. Yani bunlarla odaklı. Mesela bak Kızıl Kılıç'ta Boyut ve şut odaklı gitmiş. Kratos'ta da gene aynı şekilde boyut ve şut odaklı gitmişti. Ama bunda tamamen hız odaklı gitmiş abi. Yani 132 çok fazla. Yani birinci seviyesinde bu böyle. Kuzembo 17 yetenek slotu var ve görseli de bu şekilde. Yani gene kuşlarla alakalı bu şeye benziyor ya. Ra karakterine benziyor. Bak bu az önce saydığım Kratos vesairenin içerisinde Ra'yı da koyabiliriz. Ra'nın da hep mesela boyutu yüksekti. Bu 1000 kartla açılan karakterlerde genelde boyut odaklı gidiyordu Masamu ama bu karakterde hız odaklı gitmiş. Zaten bir seviyesi tam felaket ama 7 seviyesinde yani ayakkabıyla kendi görseli güzel, formasını, gözlüğünü falan diğer karakterlerin aksesuarlarıyla yapılırsa belki bir şeye benzeyebilir. Bu arada aksesuarlarda da tabii büyük bir değişiklik oldu. Eskisi gibi değil. Onlar da çok değişmiş. Ve son olarak da Oni isminde bir karakter. Bunun ismi güzel. İsmi gideri var abi. Oni. Kısa ve biraz değişik. Bunda zıplama, şut, hız vesaire, yani bu dörtlü grup dediğimiz karakterin özellikleri noktasında birbirine yakın ama boyutunu biraz düşük tutmuş. 123. Tabii buna slotlar eklenince normal. Şut, zıplama ve hız normal. Yani diğerlerine eşdeğer gitmiş. Ama keşke boyutu da bunlarla aynı eşdeğer tutsaymış. Bence daha mantıklı olurmuş. Yani gene 130 şeylerinde, rakamlarında işte atıyorum 131, 132 falan, 130. Hani bu tarzda yapsaymış mantıklı olabilirmiş. Bunun da görseline bakalım. Bu arada bunun yetenek slotu 20 tane. Şeylerin de 20 tane herhalde. Bu Zeus'un vesaire. Zaten bu karakter şu anda Oni'nin karşılığı Zeus, Anubis. Onun haricinde işte ne olabilir? Başka da bir şey olmaz abi. Yani onun bir tık altında, yani ısrarla Masamu, Vega ve Pençe karakterini bunlarla eşdeğer tutuyor ama hiç yakından bile geçmez abi. Yani onlara da slot anlamında aynılarını koymuş ama Pençe ile Vega ile oynanmaz abi. Bu karakterlerin içerisinde Vega ile veya Pençe ile yarışamazsın. Mümkün değil. Kratos ondan çok daha iyi mesela. Normalde Masamo'ya sorsan Kratos'un Vega'nın veya Pençe'nin altında olduğunu söylüyor ama oynanırken öyle değil. Bunun görseline bakalım.
Abi güzel değil ya. Yani ben bilmiyorum. Ben çok böyle olumsuz da konuşmak istemiyorum. Hani çok böyle eleştiri bazlı da olmak istemiyorum ama güzel değil ya. Ben şimdi beğenmediğim bir şeyi de beğendim demem abi ya. Ya bunu şu burnu nedir? Ayakkabıya bak. Forma zaten ezicinin formasının aynısı. Yani şimdi bak mesela şu formaya bakalım. Bak şimdi bir de eziciye gelelim abi. Ya senin de var ya. Bak şimdi eziciye gelelim. Bas abi. Al abi aynısı. Yanına böyle bir ip gibi bir şey koymuş. O kadar. Ya şu ezici bile bence daha iyi bir karakter. Mesela bu ezici, bak şimdi bu normalde ezici aslında Vega'nın pençenin çok altında bir karakter gibi gözüküyor. Ama oyuncuların tercihi noktasında ve oynanma noktasında Vega'nın pençenin çok daha üstünde bir karakter. Açması daha basit. Yani o yüzden oyunda yeni başlayacak kişilere benim önereceğim karakterler parasal anlamda bir tık aşağıda olması gerekirse, hani abi en üstünü biz zaten gücümüz yetmez diyorsanız burada parayla alabileceğiniz Ra karakteri mantıklı, Kratos mantıklı, Pençe'yi hiç bulaşmayın, oynayamazsınız. Yani bu söylediğim karakterlere karşılık veremezsiniz. Ezici mantıklı, bu karakterle oynanabilir. Üst seviye olarak Anubis olabilir, mantıklı. Onun haricinde Zeus dediğim gibi olabilir. Golem artık biraz daha aşağıda kalmaya başladı. Yani Golem'in biraz olayı bitti. Çok aşağıda kaldı yani bu karakterlerin yanında. Onun haricinde burada da az önce neydi? Şurada bir karakterdi. Evet şu Tatsu. Bunun da boyutu yüksek. Bu da 7 seviye ve artı 20'leri geldiği zaman bu gene görseli en idare eden yani diyeyim. Hani yani şunların içerisinde gene en iyi Tatsu gibi geldi bana. Hem boyut odaklı olması, buna da işte dediğim gibi 7 seviye yapıldığı zaman biraz mantıklı geliyor bana. Evet çok konuştuk. Yani videoda kaç hiç maç atmadık. Tabi burada biz amaç zaten bu video şeyi tanıtmaktı. Karakterleri. 14 dakika olmuş ama adet yerini bulsun tabi maç atalım. Ama biz tabi bu yeni karakterler Zeus, Meus bilmem ne hikaye abi. Biz şimdi klasik kupetimizi alıyoruz. Bunda da bu arada bu şapkanın şeyleri de bitmiş. Yani bunu da böyle eşit dağıtmışlar. Eskiden boyuta veriyordu. Şimdi şut, zıplama bunlara da veriyor. Evet abi biz şapkamızı da takalım. Gözlüğümüzü değişelim. Bu gözlük böyle olmadı. Şunu takalım. Bak bu güzel. Evet abi biz Kupit'le fark etmez. Bizi yensinler. Çok önemli değil. Ama bizi bir salman lazım.
Şöyle girelim. 2-3 tane maç atalım. Maksat adet yerini bulsun. Akşam Beşiktaş Galatasaray derbisi var. Galatasaray Beşiktaş daha doğrusu öyle söyleyelim. Bakalım ne olacak. Yorumlarda maçla alakalı tahminleri alalım. Kim geldi? 4 parmak 54. Adapazarlı bu herhalde. Böyle fark etmez abi. Biz Cupid'de her türlü oynarız. Bak Zeus Meus hikaye. Böyle 2-0 yaptık. Tabanca hesabındayız. Böyle atar mıyız? Atamadık. Atamadık. Evet 3-0 yaptık. Gel bakalım kardeş. Öğren de gel diyor bize Zeus'la. 4-0 yaptık. Kardeşim. Yok olmaz o iş. Oyunun veziri oyuna girdi. Hepsi, herkes kaçabilir. Bak. Önüme geleni duman edeceğim, haberiniz olsun. Kimin geldiğinin hiçbir önemi yok. 8-10 tane atarım. Kupit mupit fark etmez abi. Biz Kupit'le de neydi o? Osi, Mosi, Oni, Anubis fark etmez abi. Zeus da gelse bizim için fark etmez. Biz Kupit'le yargı dağıtırız yani. Evet. 9. sıraya gelmişiz. Bu arada Gökhan da lig kasmış. Yani lig kasmış derken maç atmış yani. İşte 2076 olmuş. Evet şöyle gelelim. Oo hesapta şey de var. Neydi bu? Bunun adı neydi ya? Kulüp kartıydı. Bak 3x'ler var çünkü. Böyle 3x'leri alalım. Burada gene oyna butonu hala gelmiyor abi. Masamı hala bunu düzeltmemiş. Etkinliğe de bunu vermiş. Ha, dün bununla alakalı da bana millet yazmış. Abi etkinliğe yeni karakteri verdi işte bu kadar para göz olunur mu bilmem ne falan. Yani bana o kadar o kadar çok serzenişte bulunmuşlar, o kadar çok söylenmişler ki. Yani böyle kendimden şüphelendim ya. Dedim ki Allah Allah bu insanlar dedim beni herhalde böyle oyunun bir hissedarı, bir yöneticisi falan dedim zannediyor. Yani bu hani bana tamam dertleşme anlamında belki söylüyorsunuz da abi ben ne yapayım ki yani? Yani Masamo'nun her zamanki izlediği yol haritası. Yani bu ilk defa olan bir şey değil ki. Evet şöyle bir sonraki maçımıza geçelim. Derbeder geldi. Derbeder. Hadi bakalım. Videoya like atmayı, yorum atmayı ihmal etmeyin sizlerden ricam. Bol bol yorum atın. Hype özelliğini kullanın. Abone olmayan kardeşlerim varsa abone olursa sevinirim. Hanımefendiler varsa onları da şöyle yorumlarda görelim ya. Beni böyle böyle sanki gizliden izleyen bayanlar çok var gibi geliyor bana. Ama hiç yorumlarda kendini belli etmiyor. Yorumlarda bayanlar kendilerini özellikle belli etsin. Gerçi belli etmezler.
Gerçi yok, oyundaki ismini bilmedikleri için. Bu arada biz sohbete daldık. Maça odaklanmadık. Adam da oynuyor abi. O da değişik aksesuarlar takmış. Aksesuarların artık çok fazla bir önemi kalmadı. Hepsini birbirine eşit yapmışlar. O artı bir şey olmuş bak. Yani hepsinin aynı özellikte olması bence mantıklı. Hepsi birbirine yakın olmuş. Yani atıyorum işte ayakkabı 10 şut veriyorsa çok da böyle geriye doğru da gitsen onlar da 7, 8, 9 falan veriyor. Orada biraz daha böyle opsiyonel olmuş. O bence iyi olmuş. Olumlu konuşmamız gereken bir yer varsa orayı düşünebiliriz. 5-1 ikinci maçımızı da aldık. Şöyle 3x'lerimizi alıyoruz abi. Kupit'le yargı dağıtmaya devam ediyoruz. Hadi bakalım. Gerçi güçlü bir rakip de gelmedi ki. Kime yargı dağıtıyor? Adam zaten derbeder şeyle geldi. Kratos'un kaç bir seviyesi mi iki seviyesi mi neydi o? Çok döndü, bu bot gelecek. Ha, ne oldu? Heh, psikopat deli geldi Edirne Spor'dan. Edirne'ye selam olsun. Edirne'den beni izleyenler varsa yorumda kendini belli etsin bakalım. Şey geldi. Neydi bu karakterin adı ya? Akıncı Viking. Bak unutmamışım ha. Oyundan her ne kadar uzaklaştık gibi gözüksek de psikopat deli, ama psikopat deli mobil herhalde ya. Çok yavaş oynuyor abi. Evet, Kupit'le fark etmiyor abi biz. Ya şu Kupit'e de Allah rızası için bir yetenek slotu koyaydım be Masamo. Biz bu Kupit'le oynamak istiyoruz be kardeşim be. Bunun yeteneklerini şöyle bir 17, 18, 20, 25 yapaydın. Yani şu destansı karakterleri yalandan yere getirip duruyorsun. Tamam, para kazanmak istiyorsun anlıyorum ama şöyle Kupit gibi bir karakter getir be. Biraz şöyle insani görünüm olsun, ne bileyim. Futbolculardan esinlenin abi. Yani futbol oyunu dünyada yeni yeni çıkan futbolcular üzerinden esinlenin ya. Onların karakterlerini yapın abi. Nedir hep böyle robotlar, mobotlar, köpekler, ejderhalar, yengeçler, bilmem neler. Ya tamam onlardan yaparsın da yani her altılı getirdiğin destansıyı da aynı yapmazsın ki ya. Bir yılan falan o zaman çıkart bari, ne bileyim yani. Hep aynı böyle rengarenk gökkuşağı gibi abi. Karakterde ne kadar renk arıyorsan var abi. Evet, bu rakibi de gönderdik. Bilmiyorum, siz de yorumlarda bir belli edin mesela ya. Şu mesela şu gelen karakter abi, bu nedir Allah aşkına ya? Ne yüzü belli, ne gözü belli, ne kıçı belli. Yani böyle her tarafı boyalı bir şey işte. Niv Kazım 93. Ne var ne yok kanalından. Kanala da selam olsun. Bizi izliyorsa yorumlarda kendilerini belli etsinler. Bu da mobil abi.
Bu da mobil. Biz bunu da yeneriz. Çok geriye yaslanıyor. Niye? Onu atarım kardeşim. Onu her türlü atarız. Bak şöyle geliyoruz. Evet 3-2 yaptık. Bundan sonra bir maç daha atalım. Artık video ne kadar da olursa. Yani biz ileriye geliyoruz. Sen de geriye yaslanıyorsun. Yani o şekilde maç alacağını zannediyorsan o olmaz kardeşim. Bak ben de gelmem. Maçın seyir zevki olmaz. Evet 4-4 yaptık. Şimdi bak sana var ya müthiş fake atıyorum bak. 5-4. O şimdi böyle ben ileriye gidiyorum gol atıyor. O zannediyor ki maç böyle hani birbirine yakın gidiyor yani hani yenme ihtimalim var. Sen beni yenebilir misin kardeşim be? Gitti zaten mobil. Nasıl yensin ki bizi abi? Çayımızdan yudumlayalım. Evet. Kupit'le yargı dağıtmaya devam ediyoruz abi. Şöyle bir maç daha atalım. Ondan sonra da videomuzu sonlandıralım. Beni desteklemeyi unutmayın. Aha darbe 47 geldi abi. Red Bull Volka'dan. Zeus'lu. Obo, Casus antrenör de var. Bu bizi mahveder. Oynayalım bakalım ama çok da yeneceğimizi sanmıyorum. Bakalım. Yenersek zaten efsane. Uf. Abo, ama çok hızlı vuruyor. Ulan keşke bu maçı atmasaydık. Dur. En azından beraberliği oynayalım. Dur. Aha, ne oldu? Onda MS mi oldu? Bir şey oldu abi. Çok saçma gol yedi. Aha 3-1 yaptık. Hadi Mahmut sen eski çıtırlardansın. Çok hızlı vurdu. Ah 4-2. Hadi bakalım. Bir dakika. Sakin ama çok hızlı vuruyorum be kardeşim böyle. Gavura gelir gibi gir. Aha. Ulan dur bakalım. Heveslendirdin bizi var ya. Yenersen hayal kırıklığı yaşarım bak ama. Bizim şeyin takımı bu ya. Neydi? Ulan ah be. Dur abi dur. Maça odaklandık. Hadi. Yavaş sakin. Bak sakin ama. Heh güzel. Güç kullanmaz herhalde. Kullanırsa duman oluruz. Hadi. Heh güzel 9-4. Hadi Mahmut. Hadi çıtır. Hadi oyunun veziri. Alırsın Mahmut. Hadi vezir. Hadi. Sakin. Sakin kardeşim. Sakin. Güzel. 10'a 4. Alan adamsın be. Neyse abi biz maçı ve oyunu zirvede bırakalım. Darbede kaçtı.
Fırat ya. Fırat adı aklıma gelmedi. Bizim Fırat'ın takımı ya. Kendisine de buradan selam olsun. Evet. Ben videoyu sonlandırıyorum artık. Zirvede bırakalım abi. Kimse bizi yenmeden kaçalım gidelim bu diyarlardan. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamun aleyküm.